Here by now. You heard the tour guide. If we're not out by sunup, we'll be ghosts. Yeah, I have noticed they've gotten pretty close. That's ranch.
Futbol takımı tahmin etmeye çalışıyoruz. Ben çok benzemese de kalın, normalde River Plate'in beyazı ama River Plate'le başlayacağım. Arjantin takımı güzel. Arjantin'den çok fazla takım bilmiyorum ama sallayacağız. Velez falan yazalım. Velez Sarsfield değil. Velez'le River Plate arası bir yerde o takımların. Valla logoları hiç hatırlamıyorum. Takım isimlerinden gideceğim. Estudiantes mi? O da değil. Godoy Cruz vardı. Godoy Cruz bayağı uzak. Yani bunu sallayarak gideceğim. Argentinos Juniors ya da Arsenal de Sarandi diyeceğim. Yani pek bir bilgim yok ama Argentinos Juniors sallayalım. Evet, Argentinos Juniors. Yani bunu hayatta bulamazmışım sallayarak anca.
Hayır. Olamaz. Hayır.
Unuttuk be. Rezilliğe bak. Ulan ne iştir ya. Hayret bir şey be kardeşim. Allah kahretsin. Şimdi halt ettik işte. Tüh! Ya kusura bakma Nesrin. İşim çıktı. Aklıma gelmedi.
Önemli değil. İlk kez olmuyor.
Tavır yapma Nesrin de. Zaten tadım tuzum yok.
Ne yapayım?
Gel.
This house on memories. Take my picture now, shake it till you see it, and when your fantasies become your legacy, promise me.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Hadi başlayalım hadi. Bunlar zam yapılan ürünlerin listesi. Bunları okurken zam demiyorsun. Başka bir şey. Ben bilmem, zam deme de. Hadi. 3, 2, 1 yayın. İyi akşamlar sayın izleyenler. Benzine yapılan benzine fiyat güncellemesi yapıldı. Aynı anda pasaport harcında da değer artışı ve A4 kağıdında da rakam güzellemesi dikkat çekti. Ve klima kumandasında sayı cilalaması yapılırken tuvalet kağıdında da fiyat çüşlemesi yaşandı. Market ürünlerinde oran zımbalaması yapılırken et ürünlerinde de fiyat zıpçıklaması yaşandı. Tütün ürünlerinde de bir zıngıldama olurken Kırkpınar güreşlerinde teke zortlatma.